Diyorlar.
Ben
Ya,
Evet atladık. Hadi bakalım bismillah.
Haydi bol şans.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar
Kanka.
Bize birlikte inanlar var.
Var mı? Ha gördüm, altımızda var abi.
Dikkat edin.
Ee, üstümüzde de dörtlü var bir tane.
Size güveniyorum. Korkmayın, yakın oynayın.
Alalım mı? Alamadık ama galiba.
Güzel.
Çok iyi alamadık.
Full odam.
Güzel.
Ee, soldaki evi alıyorum.
Bir şey
Gelen
Oğlum arkamızda biri mi var?
Bakıyorum.
Aynen var var gelen takım.
Gelen takım.
Gelen takım mı var?
Beni üstte indirdi.
Pompalı mı?
Gelen takım yok ya.
Beni üste indirdi.
Info var mı?
Oha gelenler var.
Geldi geldi geldi.
Yok. Ee, double pompa.
Çok güzel.
Ben, ben de silah istiyorum hadi.
Nerede? Kaç kaldı?
Hadi ama.
Ben silah bulamadım. Beni koruyun, beni koruyun.
Neredesin?
Mermim bitti.
Yukarı çıktım, bakıyorum adamlara. Adam var ya.
Gördüm
Adam
gördüm gördüm.
Doh önümde kanka.
Ee,
Sağda.
Şu kutuya girdi benim önümdeki.
Yani alırsın.
Tamam biri baydım kanka, bu binanın.
Devam etme pompalı.
Bir tane daha
Çok güzel.
Hepsi burada, hepsi burada. Gelin üçünü de düşürdüm.
Kanka.
Harika.
Hepsini düşürdüm, burada bir tane daha var. Size doğru gidiyor. Önümde önümde yardım edin.
Abi çok
Gel, gel,
Geldi geldi, beni vuracak. Mermim bitti. Mermim bitti, mermim bitti.
Kanka rakibin atıyor.
Adam adam.
Burada adam.
Vurdun mu onu?
Vurdun mu? İçerideydi.
Gel yanıma, yanıma gel.
Aşağı attım Kanka.
Daha var.
Nerede?
Üstün var.
Arka tarafı.
Bir canı var, bir canı var.
Giriyorum.
Var var. Önümüze çıktı abi.
Çok az.
Kattı abi.
Vurdum bitti.
Hemen geliyorum.
Kanka.
Ben çok şanslıyım.
Kaç düşürdünüz?
beş var bende.
dört var. Sanırım bende de dört var. Tam hatırlamıyorum.
Nisa'yı almamız lazım.
Sağ üstte
Nisa safe'se Blood.
Tamam.
Benim elime
Ama gelen var, dikkat edin size.
Abi önümde iki adam var.
İyiyiz abi.
Abi bir tane baygın var.
Maalesef.
Abi bir tane vurdum ama Nisa mermi
Bastım aldık abi. Helal.
Nisa bende, Nisa bende, Nisa bende. Bırak bırak. Cihan bırak, ben
aldım aldım aldım. Sıkıntı yok kanka.
Tamam abi şimdi bir seriden loot dönelim burada.
Son kit bu.
Şunların lootlarına bakacağım.
Ya mermi yok.
Oğlum burada katliam yarattım. Gelsenize.
Mermi yok, mermi.
İçeride lootlarda şey var
orada galiba.
Aynen.
Benle gelmeniz Gel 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 gel.
Oğuzhan'la oynayın, Oğuzhan'la oynayın.
Abi.
Ee, Cihan benle oynayabilecek misin?
Geldim kanka.
Sen gelsene benimle Nisa.
Red zone var.
Abi red zone var, dikkat edin. Tepede vuruyor bak.
Abi şu kitimi
iki numaraya doğru gel.
Gel gel.
Gelebiliyor musun yanıma?
Ha geliyorum.
Abi burada ya
Gelin abi.
Miranda gelmen lazım.
Abi
Murat, Murat buraya gel. Murat. Murat buraya gel.
kanka geliyorum.
Biraz buraya abi.
Biraz uzaklaş abi.
Üst kattan çatıdan bakacağım.
Arkadaşlar bana kask ve yelek lazım.
Ee, Cihan.
Binayı mı alalım?
Yakaladım, gel yanıma, aşağıdalar aşağıda.
Ben Miranda'yı bekliyorum ben.
Çatı mı?
Hemen geliyorum.
Ay ay içerideler, gel kanka.
Ee, şey scope buldum, onu aldım
Giremiyorum.
Ha, tamam.
geliyorum.
Ölmek istemiyorum.
Geliyorum sana, geliyorum, geliyorum, geliyorum. Atladım aşağı. Çok, çok iki adım sayar mısın?
Şey, ben map'i bilmiyorum.
Abi baydım baydım şu abi.
Ben full takip
Bir daha var. Sağında Murat. Direkt sağında.
Bak,
Abi mermi yok.
Al al çok yerim. Dikkat edin.
Scope olmayan var mı?
Headshot daha
Helal be.
Alırım.
Sağlık.
Alırım.
Ben biraz mermi aldım ondan, hiçbir şeyim yok.
Ee, bir şey diyeyim mi?
Olsan alsın.
Dörde dört kaldık.
Ne çabuk.
Aa, evet dörde dört kaldık. Sadece onlar var. Sadece onlar var.
Hayatta mısınız hala?
Evet evet.
Aldım.
Yaşıyor musunuz?
Bir sürü adam vurduk. Bunların
Ana dörde dört mü kaldık?
Abi.
Herhangi bir scope alırım.
Oha.
Kaç killiniz var?
Red Dot'ta
beş var bende.
Oha.
Bende yok.
Dört bende var.
Bende dört var. Önümde adam. Ha, sen misin? Ödümü koparttın.
Ya.
Ben adam
Doğru.
Adamlar kendilerini rakip sanıyor ki abi. Çok
Birebir mi kaldık gerçekten mi?
Vallahi Bütün haritayı temizledik sadece dört.
Evet evet evet. Bir onların
Abi oyun kurun hemen.
Doh.
Gel gel.
Önümde adam var. Aa doğmuş.
Ölüyordum.
Ha bana adam şey diyor ya.
Biraz beş elli altı atsana bana.
Harbiden benim de yok ya.
Atıyorum.
Şey çıkalım. Tamam, çıkalım.
Miranda attım.
Evet abi, evet abi.
Miranda attım.
Nereye attın?
Hadi gel gel.
Gel gel burada burada. Bak arkanda Miranda.
Dörde dört.
Miranda arkanda.
Gelsek direkt uyanabiliriz. Ama baskın yiyene kadar bir lootumuzu alalım.
Yerde.
Bebeğim ya. Ha, tamam, al.
Geldim size geliyorum.
Baskın bekliyorlar. Baskın bak bekliyorlar. Duydum.
Binelim mi?
Mix hayır hayır binme binme. Mix doğru koşun.
Tamam.
Geliyorum.
beş elli altı ama bayağı topladım ben.
Gel abi.
Ee, gerek yok.
Fake atıyor Ego.
Abi Oğuzhan'ı takip edin.
Arkadaşlar, Gelsenize rotaya de- devam edelim.
Ediyorum.
Gelin toplan abi.
Ego nerede abi? Tam Ego'ya
Oğuzhan yavaş git sen de biraz.
Gel, şey var.
Bekliyorum.
Drop var.
Kanka onlar orayı tutarlarsa
geliyorlar ha Ego.
Evet.
Aha, geliyorlar.
Kanka e, benim biraz mermi.
Ee, biz
E, sıfır scope bu arada bende.
Bekle kanka.
Red Dot Holo'da dahil.
Geliyorlar mı? Siz mi?
Yani o
Ee, niye bana üçü verdin?
Sen niye madem scope veriyorsun?
Ha, ben kullanmak istiyorum.
Yani öyle bir duyum aldım da abi toplanmamız lazım.
Gel gel gel.
Gel,
Dört numara.
Şey, mermi oluyorum hiçbir şey.
Gel ben sana mermiden daha güzel bir mutluluk var.
Bana doğru gelin abi.
Kardeşim.
O ne?
Sana doğru geliyorum.
Ha, Miranda arkandayım. Lazer atıyorum sana.
Abi gel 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 gel.
Geldim.
Gel abi şurada e,
Thank you.
Bir tık bekleyelim mi Ego?
Söylesene söylesene.
Geliyorum.
Geldim yalnız benim ikinci silahım yok ha.
Kanka.
Güzel.
Ee, benim de
Ego biraz dursana.
Tamam sizde var.
Gel, gel, gel.
Güzel. Önümüzdeki evlerden alırız.
Gel, gel, buradaki
ya.
Atayım mı
Scarlet'i al kanka gel gel gel. Gel.
Geliyorum.
Scarlet'i var.
Tamam geliyorum.
Abi red zone.
İşaretledim ben onu.
Geldim ben.
Onu al.
Tamam.
Bir şey söyle.
Miranda kask lazımdı değil mi sana?
Bak,
Var var.
Gel, gel.
Bir şey söyle. Dörde dördüz.
Var mı orada?
Gel gel gel.
Çok avantajlı.
Ya,
Çok dikkatli oynamamız gerekiyor.
şarjör
Göster Bu şeyi kullanın.
Abi, Bakmayın.
Aynen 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 aynen.
Tamam. Vural bekle.
Hani-
Vural bekle açıktan git.
Evet aldım.
Aklımızla beynimizle onları yendik.
Ben de- ben de kal kanka.
Oyunculuğumuzla da yenelim.
Bir dakika kanka.
Gel kanka bana.
Doğru.
Yalnız burada mermi yok kanka. Bana mermi vermeniz lazım.
Tamam gel mermi de atıyorum şunu şu anda. Gel.
Görüyor musun?
Geldim.
Attım buraya. Bak arkana attım. Al, al onu yerden.
Aldım.
Ay ben aldım yanlışlıkla pardon.
Tamam o mermiyi Çok iyi olur.
Oto aldı. Ee, ne kadar bırakacağım?
Ne durumdasın?
Bırak.
Loot'un ne var?
Kanka loot'un
Ee, yetmiş bıraktım kanka.
Tamam yetmiş
İyi mi?
Bu
bıraktım zaten.
Abi benim mermim bir tık az, haberiniz olsun.
Ama set çekersek iyi olur.
Bunlar o kadar kilim almış.
yedi yüz.
Ulan neredesin kanka?
Nisa kaç mermi?
Bence de bence de
Gel, gel, gel.
Kaç mermin var?
Gel.
Ben iki
Ee, yedi altmış iki
Geliyorum.
Onlar şey yapıyor ya, fark et, farkındasın değil mi?
altmış tane. bende.
İki seti olmayan.
Ne yapıyor?
Böyle.
Kanka bende yok.
Önden ben bakayım mı?
Yo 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 yo.
Bende yok.
Tepeye bakabilirsin sağ tepeden, kessene.
Beraber, full beraber oynayalım. Full beraber oynayalım.
Tamam.
Bak, var burada.
Ee, o zaman e, safe zone'da yer alalım.
Yani düştüğünüz zaman sizi kaldırmak.
Kanka o Oğuzhan
Evet, evet, evet.
Tam benle gelmeni
safe değil orası.
Safe zone'da yer alalım. Oyun sonuna kadar.
Set bırakacak mısınız abi?
Safe kanka gel sen buraya.
Bırakacağız abi. Ee, clean, temiz.
Geldiniz mi hani?
Evet.
Bak, burada araba var.
Ben ben senin arkandayım kanka.
Şu an kimse gözükmüyor, ses de yok.
Tamam, tamam araba var burada. Arabaya gelin abi.
Aynen aynen arabayla gidelim.
Gel.
Tamam şu kiti alayım geliyorum.
Okey.
Etrafa yine de bakıyorum ama.
Monster çok dikkat çekerse de buradan bir şey Gel abi hemen.
Cihan, çeksene. Setini çek
Gördüğünde arabayla gidelim mu?
Pardon pardon pardon.
Ben de büyük araba
Pardon.
Kadar da değil.
Dedim ne oluyor?
Vallahi yüreğimi aldı.
Pardon.
Ezersin, olay olur.
Hoppa.
Bak, harbiden olay olur bu arada.
Ne aldık kanka?
Nasıl ezdiler falan filan.
Hayır abi inanılmaz olur.
Bir şey diyeceğim.
Neyimiz var?
Groza'mız var.
Groza oynarsın.
Gel abi arabaya.
Sen oyna ben kullanmayacağım.
Evet, eksik bir şey var mı?
Ee, sen Emin misin?
Yok Groza oynamayacağım eminim. D P daha iyi.
Tamam, okey, ben- Ee, Okey, A K'yi
Bindim kanka ben.
Aa beni ezeceksin beni ezeceksin
Hayır,
bir şey olmaz.
kanka ne yapıyorsun?
Araba
Kanka şey yok, friendly fire yok, araba yok.
Binemiyorum. Bekle bir beni. Geldim.
Ee, Groza'yı alıyor musun? Sakın ister misiniz?
Al al.
Yok yok al.
Bana yedi altmış iki biraz
Çıkayım mı dışarıdan?
Sadece kırk mermi.
Ya hayır, o arabada
Hayır.
Yakına gelin.
Şu evlere bir bakalım.
Topla
Gel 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 gel.
Bekle.
Aldım.
Geldim. E, bir şey atacağım ben.
Gel bekliyorum, bana
<laughs> Bir ağrı kesici almam gerekiyor arkadaşlar.
Oraya geç. Şeyi alsana.
Tamam aldım.
Olabilir.
Şey lazım mı beş elli altı?
Yerde kutu gördün
Yok bana değil.
Yok, yok, lazım.
Buradadırlar tamam mı?
Nerede?
yüz yirmi tane bıraktım
Yerlere dikkat
Yerlere dikkat edin abi.
Kanka.
Tamam. Tamam.
Safe değil.
Sağınıza solunuza her yere bakın.
Tamam.
Kanka zaten buradan alana gideceğiz. Arabayı alanda bırakıyorum.
Tamam.
Tam bıraktım alana arabayı.
E, kutu var solda. School muydu orası?
Abi buranın kapıları açık.
Burada mı kalalım diyorsun?
Lan zaten oradan
Bunlar buradalar.
Vallahi mı?
Bunlar buradalar. Bunlar buradalar.
Ona göre hareket
Zaten oradan başladılar onlar.
Ben
Oğuzhan.
Uzi var, mermini
Ne?
Zaten buradan başladı.
Var çok fazla var.
Aa, çok
Ne diyorsun?
Ego lazım mı hala?
Zaten bunlar baş, buradan başladılar.
Ben şu an okeyim. Beklenti durumunuz İyi değil galiba.
Ne bileyim oğlum buradan başlamadıklarını.
Yok.
E, drop attı önümüze. Drop attı önümüze.
dört x ister misiniz?
Gel gel drop'a gel.
Drop'u alalım.
Miranda ile gidiyorum ben.
Drop büyük avantaj.
Tamam.
Ee, kanka
Geldim.
Gel,
E, ben kendimi feda ederim. Salın beni.
Power plant'e mi geçelim?
O kadar değil.
Tamam, gel arabaya.
Yok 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 hayır.
Önden salıyorlar.
Kimseyi feda Kahramanlık yok.
Önden salıyorlar.
Gel.
Tamam.
Arabayı alıp gel. Miranda ilerle sen.
Önden salıyorlar taktik yapıyorlar abi.
Sen, senin önünden gideyim. Dursana bir sen.
Tamam, okey.
Oyun zevkim geliyor arabamı göre.
Duyuyorlar sonuçta drop'a gittiğimizi şu anda.
Drop'a gidiyorlar drop'a. Bir dakika bir dakika.
Gel.
Bir dakika.
Oğuzhan tek gidiyorum bak.
Hayır, Miranda ileyim ben.
Ha, yok, tamam, geldim.
Miranda ileyim. Gel.
Aa, Şey yap.
Bu tarafa geliyor.
Vuralım biz arabayı.
Alt map drop.
drop var.
Bekle.
Abi bir tık kastı mı?
Gel buraya, Gel buraya. Gel buraya. Burada bir ikiler gelsin.
Dikkat et. Aman abi, aman abi.
Tamam bekliyorum. Geldim.
yüz metresiniz.
hemen geldim.
Vural gel hemen.
Koşuyorum.
Geldim, geldim.
Buraya giriyorum.
Araları açık bayağı bak. Bir tane drop alıyorlar.
Alalım bir tane.
Drop.
Buraya mı koruyacağız?
Oğlum nereye, nereye yattın?
Drop alıyorlar abi.
Tamam.
Aa benim sadece üç leşim varmış. Yukarıda.
Geldi mi?
Tamam.
Geldiniz mi?
Evet.
Tamam, Vural da geldi. İlerle abi.
Potansiyel yerlerini biliyoruz.
E, açılarak ilerler misiniz?
Tamam, ilerliyorum.
Buradan ona göre konum alabiliriz.
Bütün görüşleri
Hayır, sonra bir tek onların kaldığını da biliyorsun ya.
Do.
Yes.
Kanka buralar lootlanmış bu arada.
Setini- Setini
Buraya...
O zaman buradan mı geçtin
Evet evet bunlar buraya.
Kübra'yla desenize.
Buraya, buraya inmişler.
Ne yapayım?
Setimi mi?
Ee, Aynı rotate atabilirsek bu arada
Setini mi?
Üstümü mü vereyim?
yakalayabiliriz.
Aa, burada şey var.
Versene.
Kime lan?
Kübra'ya.
Bana enerji lazım biraz.
Versene.
Al. Al Kübra.
Ee, ben atabilirim.
Tamam.
Çaktırmadan, çaktırmadan.
Geldim.
Abi burada vurmuşlar, burada vurmuşlar.
Geliyorum, geliyorum. Şey ben... E,
Bu, bu maç almamız lazım.
Para şey aldım.
Bekle
Aldık kaderi.
Kanka aldık aldık.
Bu tarafa bırakacağım.
vereyim,
Orası karışık.
Tamam.
Bu arada drop'a doğru ilerliyorum abi.
Teşekkür ederim.
Rica ettim.
Ego.
Ya da boş verin şimdi bununla uğraşmayalım ya.
Ondalar, onda.
Evet.
Çok gereksiz öleceğiz var ya.
Yo, yo, burada değiller.
Hayır ya, Geldi, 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 geldi.
Ben gördüm nerede olduklarını.
Çok fazla kill
Ben gördüm nerede olduklarını. İşaretliyorum map'ten.
İşaretle.
Yani early game'de çok fazla kill aldılar.
Info geldi galiba.
Onlar da muhtemelen buraya geldiler.
Neredeler?
Çünkü bayağı kutu var.
üç yüz kırk beş abi.
At onu.
Ama
Ama muhtemelen şu an duyuyorlar.
At hadi.
Oğuzhan.
Ne?
At at.
Birlikte oynayalım. Çok dağılmayalım.
Şeyini at.
Üstündekileri.
Benim ben
Lan şu tepeye
Gel buraya gel buraya.
Onu attı, onu attı.
Bu tepecik tam
Ben attım.
Abi.
burası değil bak.
Tek yakalayalım mı?
Burası tam
Oğlum öleceğiz kıyafeti.
Arkandayım. Arkandayım.
Şeyin ha.
Arkandayım.
Alan tam alan da ortasındayız ha.
Gel benden. Alana doğru ilerliyoruz zaten.
Onlar bize göre Bak söyleyeyim sana.
Gel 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 gel.
Oğlum
Amma da pustular ya.
Amma da amma da.
Ben gördüm gördüm.
Mu? Dur bizi gör.
İşaretliyorum map'ten.
Kardeşim artık şu drop'u bir salın ya.
Kimi gördün?
Şu drop'tan bir çıkın ya.
Pusuyorlar.
Kardeşim tamam loot'a doyun. Hani siz oradaki üç level kask alacaksınız da biz bu üç level kask
Şey-
Görenler görüyor chatte,
alacağız, haberiniz olsun.
Evet abi ya şu drop'u bir
merak etme.
Aynen öyle.
sal artık ya.
Ee, aylak yakalanmayalım.
Ayrı
E, evlere yaklaşmayın. Evlere yaklaşmayın.
Hayır gel gel buraya.
Bak buranın kapısı açık ha.
Loot'unu atabiliyorsan at burada gel.
Çok korkutucular şu an.
Can fikir.
Miranda arkandayım şu an.
Etrafına tepelerde
Furkan mı dedi onu?
Evet.
Buraya ne diyorsun?
Bir de Furkan dedi yani.
Olur. Oradan olur da. Boş.
Furkan beni vurmaya kıyabilecek misin harbiden?
Şu bizim Vural'ın
Görüş
Yani şu an işler
Vurdu.
Hayır, ben
çok farklı.
Evet evet o blot.
Kanka.
Gördüğünüz zaman
Şu V S'de aldığım blot.
He. Ha.
Aa, üç x isteyen var mı?
Evet abi.
Aa şey.
Avans verdiğim Vural.
Kullanmak ister misiniz?
I got supplies.
Dikkat edin.
Hmm,
Aa, iyi olabilir mi?
Neredesiniz?
zor oldu.
Ben Doh'un yanındayım.
Evet, map büyük çünkü.
Tamam, evden çıktım şimdi.
Gördüm.
Sorumuz yok. Dikkat et.
Neredeler?
Tam çok iyi. Biz aşağıdaki evdeler.
Acele etmeyin, acele etmeyin.
Info alabilir miyim ben de?
Evet, yerimi alacağım.
İşaret attım.
Marked a
Atabilecek
Burada bir yerdeler.
location.
Bu taraf.
Aynen aynen. Biraz daha ileri.
Bana yakın gelsene Can.
Geliyorum. Acele et.
İşaret- adamların yerini işaretliyorum.
acele etme.
Diyor abi.
Biraz
Tam işaretledim zaten.
Tamam. Şöyle yapalım. üç x'i buna takalım.
Info atsana.
Abi panik ataklar şu an.
Ee, bu tekliği alınmıyor ama sıkıntı değil.
Kaldık diyorlar burada. Nasıl çıkacağız diyorlar.
Hayalen mi diyoruz kanka?
Evet evet.
E, bir daha işaretler misin?
Burası.
Aynen.
Marked a location.
Bizi görürlerse
En son böyleydi ama
Orada mıydı? Gördünüz mü gerçekten?
Bak göz göze geldik göz göze.
Oradan
İşaret, info.
En son öyleydi.
Benim infom yok şu an.
Kanka şey yapıyorum ya.
Duydun.
Bak bak bak.
Acele etmeyin. Acele etmeyin.
Durduk yere
Onlar çıkacak o evden. Alanda değiller.
Oynayalım.
Aha aynen.
Oynayalım.
Bekleyin.
Gördün mü? Sağ tepe daha çıkan.
Vural.
Ses vermemek için mi?
İşaret.
Hadi oğlum bak.
Kaya var.
Watch out.
İşaret.
Kupa var bunun için.
Oraya kadar gitmişler mi?
Oğuzhan tutuyorlar kanka orayı.
Hadi.
Tamam.
Evet tutuyorlar.
Oradan kaçamazsın.
Acele Acele
Bir dakika.
Artık.
Sakin.
Açıkta durma, açıkta durma.
Can görüyor seni.
Biraz daha açılmam gerekiyor sağa doğru.
Şunu atmam lazım.
Yapma bunu.
Tamam.
Oyalayın.
Sağa sağa açılıyorlar.
Koşan var, gördün mü?
Acele etme, gördüm. Açılıyorlar.
Ben aldım, ben aldım, ben aldım, ben aldım.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Çok iyisin.
Ben aldım.
Oğuz.
Efendim?
Safe.
Safe'te değiller abi. Sağdan gelecekler.
Bize gel.
Sağdan açılıyorlar.
Gördün mü power plant'ı? Şurası var abi.
Ben Miranda'yı
Tamam ölmüyorum, ölmüyorum. MEZARCI düşürdü.
Ben sana
Birini alıyorum.
Safe'deyim.
Sen bilirsin. Görmüyorum şu an.
Dodge'luyorum. Dodge'ladım. Tamam çok iyisin, çok iyisin.
Çok güzel, çok Çok güzel, çok güzel.
Çok iyisin.
Uzak mı?
Aldı aldı, sıkıntı yok.
Ben aldım.
Aa, Miranda düştü.
Katmayın onu, ben
Hiç sıkıntı değil, hiç sıkıntı değil. MEZARCI düşürdü.
Diyorum
Ego önümüze Önümüze bak, girmesinler.
Yok, gerek yok, gerek yok. Adamlara bak, adamlara bak.
Gel buraya. Murat şey, e,
Orada bir yerde pus
Alana, alana girmemiz lazım aynen.
Tamam,
Aynen, yat bekle, yat bekle.
Geldim, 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 geldim.
Kaldırmaya geldi.
Hadi.
Alana koşuyorlar.
Tamam, sokmayın onları.
Girdi, önüm girdi bu arada.
Acele etme, bekle bekle, acele etme. Cam basıyorum.
Kaç kişi kaldılar?
Hala dörtler.
Can buradan oynayacaklar.
Kanka girecekler, bekle, yat bekle.
Abi iki yüz, iki yüz yönünden geliyor.
Bekle,
iki yüz yönünden geliyor.
İşaret var mı?
iki yüz.
iki yüz benimle aynı
Abi tam dur şu an onu atamam. Şunu atamam. Evet, evet, duydum.
İşte bu.
Çok güzel.
Bitir onu.
Görmedim. Biri karşıdan karşıya geçiyor. Ona bayağı sıktım ama.
Bekle, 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 bekle.
Evet, bitirme. Bazen fake atıyorum.
Tam konumunu korusana.
Dur dur sen oyna bak. Cihan sen oyna bak.
Önüm geldi.
Oralara dikkat et, pusan biri var gibi.
Evet Ego önün var.
Önüm yılan.
İsa seni alacağım.
Dedim sana orada pusmak var diye.
Çok iyi.
Doh düştü.
Çok iyi Nerede?
Tamam, çok iyi abi.
Oyna oyna, oyna.
Çok iyi abi. Çok iyi abi.
Koş beni boostla. Beni boostla.
Evet bak burada pusmuş.
Tam peşinde.
Çok çok
Aldım aldım.
Düşürdüm,
Helal sana.
Ben de onu düşürdüm.
Tutamadı, tutamadı.
Last, last.
Rushla rushla.
Destek atmanız lazım. Vural getirme, Vural getirme, Vural getirme.
Hareket et.
Deniyorum.
İki, iki kişi bakıyor. Bakma. Sağındaki de bakıyor. Bakma.
Acele etme, son bir kaldı, Doh'tan uzak.
Abi şeyin arkası,
Acele etme Blood.
Gel.
Tamam tamam.
Acele etme.
Vural gelmen lazım.
Buradayım abi.
Vural.
Git git.
Gidemez gidemez.
Gelemez.
Tamam gidemez abi.
Getirmeyin kanka, Beni al,
Karşıya geçemez. Sıkıntı yok. Bizde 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 bizde.
Blood nerede? Gördün mü?
Yok direkt tutacağım.
Abi
Hadi yakalarız.
Önündeki taşta kanka.
yüz altmış civarı, yüz seksen yüz altmış.
Kanka sen de
Önündeki taşta.
Marked a location.
Ee,
Bak önümdeki elektrik direği var ya Cihan.
Evet.
O, o tarafta.
Olsun tut.
Tamam. Acele etme.
Oğuzhan.
Tamam abi bekle, smoke atacak
Smoke
Safe oynarsanız dört kişiyiz arkadaşlar.
şimdi o.
Az bize yana.
Aynen biz dördüz zaten, smoke oynayacak o.
Canım çok az kaldı.
Smoke geçirmezsek biz de.
Beni beni bırak, beni bırak.
Geçemez.
Oğuzhan'ı kaldır.
Oğuzhan'ı tutuyor.
Ben darladım.
Beni kaldır, beni kaldır.
Ne diyorum?
Gel.
Helal sana.
Vural.
Onu.
Arkasında kulübenin arkasında bitirmeye çalışacak. Çok iyi bitiremez.
Marked a location.
Bekle.
Canı çok az. Dalın kanka. Dal büyük dal.
Ah!
Elinize
Yeah!
Ya.
sağlık.
Be!
Tamam.
Efendim, bu gecenin şampiyonu kırmızı takım oluyor.
Boyu yetmiyor. Boyu yetmiyor.
Ayak.
Boyu yetmiyor.
Evet.
Bravo.
Çok iyi.